Merhaba arkadaşlar, burası KİTAPLARIN GALAXİSİ. İlk videomuzla beraberiz. Bu kanalda arkadaşlar okuduğum kitapları falan tanıtacağım size, güzel olanları tavsiye edeceğim. İsterseniz siz de bakıp da o kitabı seçebilirsiniz, okuyabilirsiniz. İlk sırada Serdar Başkan ile Bilim Makinesi var. Tam 99 soruya cevap veriyor arkadaşlar. Bu kitapta örneğin arkadaşlar. Uçak rotası neden dümdüz değil de eğri? Bunun cevabını veriyor örneğin. Ya da uzay neden karanlık? Bunun cevabını veriyor. Toplamda 247 sayfa arkadaşlar. Okumanızı gerçekten tavsiye ediyorum şiddetle. Çünkü acayip güzel. Zaten Serdar Başkan'ı biliyorsunuzdur belki. Ünlü bir YouTuber. Onun kitabı. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay.